Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta SCP Seed ile tekrar gireceğiz dostlarım. Evet, SCP Seed ile girdiğimiz bir dünya vardı. Bir veya iki bölüm çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. İzlemediyseniz onları da i butonunda ilk videolarını izleyebilirsiniz dostlarım. Bugün o dünyaya tekrar devam edeceğiz. En son neler olduğunu gerçekten hatırlamıyorum. Bilmiyorum başımıza neler gelmişti. Siren sesleri falan gelmişti. Sireniydi falan çağırmıştık herhalde. Bir şeyler olmuştur. Bakalım bugün de başımıza neler gelecek. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü Minecraft videolarının devamı sizin attığınız like'lara göre belli olacak dostlarım. Like atarsanız daha fazla Minecraft videosu atacağım. Ben Minecraft'ımızı açarken şurada benim Instagram hesabım çıktı dostlarım. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bugün beni takip edenleri ben takip edeceğim. Hadi şimdi Minecraft'ımıza girelim dostlarım. Evet arkadaşlar, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için hala videoyu beğenmeseniz, Minecraft videolarının devamı için videoyu beğenmeseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. O sırada dünyamıza girdik. Ha, SCP dünyası böyle bir yer değil mi? Merhaba kardeşim, selamünaleyküm. Nasılsın? Şimdi arkadaşlar ben en son hatırlıyorum köye saldırı olacaktı sanırım ve ben de köye golem yapmıştım bir tane. Bu golem benim de. Merhaba golem. Nasılsın? Sanırım golem burada olmaktan mutlu değil arkadaşlar. Golem bana arkasını döndü. Bir uyuyalım uyuyalım, sabah olsun dostlarım. Bir önceki videoda Animal'ı görmüştük yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi aklıma geldi. Şurada bir yerde Animal'ı karakter görmüştük dostlarım. Bakalım, ben o yüzden yani köyün etrafında böyle SCP yaratıkları gördüğüm için köye böyle savunmak amaçlı şey koymuştum arkadaşlar. Iron Golemler yapmıştım böyle köyde 3-4 tane Iron Golem var. Bu da benim Iron Golem, yani yukarıda gördüğünüz Iron Golem. Az önce gördüğünüz Iron Golem'de beni savunan Iron Golem. Şu eşyalarımı bırakayım, o Iron Golem için ben madene inmiştim. Lan birileri ölüyor aşağıda. Bir ses mi duydum, bana böyle geldi. Lan kim kimi öldürüyor? Bak bir dakika. Birini öldürüyorlar. Lan! Köylüleri mi öldürüyorsun? Ağzını burnunu atırım. Ana zehirledi beni. Köylüleri öldürüyor. Golemler nerede? Şimdi arkadaşlar burada yanlış hatırlamıyorsam bir tane yukarıdan mı düştün sen? Umarım sen benim golemim değilsindir. Benim golemime isim koyacaktık bu arada arkadaşlar. Yorumlar kısmına isimlerini yazacaktınız. Çok fazla isim önerisi göremedim. Yani iyi bir isim önerisi göremedim. Bu videonun yorumlarında da mutlaka bu goleme bir isim koyacağız arkadaşlar. Goleme bir isim öneriniz varsa yorumlara yazın. En iyi ismi koyacağım dostlarım. Bu goleme, aynen buradaki goleme. Bu hayır, aşağı düşme. Bu goleme bir isim bulalım arkadaşlar. Yorumlara yazın. En iyi ismi bulup yorumunu videoya koyacağım ve ismini söyleyeceğim dostlarım. O yüzden isim önerilerinizi yazmayı unutmayın. Goleme bir isim koyalım değil mi golem? Golem beni hiç sevmiyor ya. <laughs> Golem beni hiç sevmiyor herhalde arkadaşlar. Neyse gidelim buradan. Şimdi arkadaşlar etrafı bir kolaçan edeceğim. Etrafta bakalım SCP yaratıklarından bir eser veya bir herhangi bir şey var mı? Az önce bir zombi öldürdük. Merhaba golem kardeş. Az önce bir zombi öldürdük ama etrafta sanırım şu an bir şey gözükmüyor. Veya bir sürü canavar öldürmüşler. Bu sanırım geceden kalma arkadaşlar. Geceden golemler buradaki canavarları... Lan kedi! Merhaba kedi.
Golemler kedileri, ay kedileri değil yani canavarları öldürmüş sanırım dostlarım. Ama dediğim gibi bir önceki videoda ben Animal'ı bir karakter gördüğümü hatırlıyorum bu kısımda. Ama şu anda sanırım onlara dair bir hiçbir şekilde iz gözükmüyor. Sanırım bu videoda bence etrafı biraz kolaçan edeceğim dostlarım. Böyle biraz köyden uzaklaşacağım. Bakalım. Aa, bu golem. Evet. Sen. Evet, bu golem. Tamam, hatırlıyorum çünkü dostlarım golemlerden birisi ölmek üzereydi. Ona demir götürecektim bir sonraki bölümde. Evet bu bölümde ona demir götürmem gerekiyor. Önce bir golemi iyileştirelim dostlarım. Ardından benim hiç demirim var mı? O 15 tane demirim var, tamam. Şu golemi bir iyileştirelim arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi köyden uzaklaşacağım. Ve bu SCP'lerin birleştiği toplantı yaptı böyle bir ne bileyim işte kendi SCP'lerin evini bulmak istiyorum dostlarım. Ve onların evinde böyle baskın uygulamak istiyorum. Gel kardeşim, vallahi iyileştirdim seni. Hadi gene iyisin ha. Bir şey değil golem. Bu golemler çok bencil ya. Neyse arkadaşlar gidelim ve bakalım. Ha bir de şey yorumlarda şey gördüm. Şuradaki güllerden golemlere verince golemler size kalp mi çıkarıyormuş? Öyle bir şeyler oluyormuş. Gidelim bir bizim kendi golemimize, beni savunan goleme şu güllerden vereceğim bakalım arkadaşlar. Onu da yapalım. Sonra şu SCP'lerin evlerini bir araştırmaya gidelim dostlarım. SCP'lerin bir evini bulalım bakalım arkadaşlar. Neler olacak? Evlerinde neler olacak? Evlerine girebilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Çünkü biliyorsunuz bir sürü SCP yaratığı var. Sirenit var. scp 096, Animal karakterler. Bir sürü SCP yaratığı var. O yüzden evlerine girebileceğimi hiç düşünmüyorum ama bakalım evlerini bulabilecek miyiz? Veya evlerine girebilecek miyiz? Onu göreceğiz. Şimdi şu goleme gideceğim. Bakalım bir gül vereceğim arkadaşlar. Gül mü ne bu? Gelincik, gelincik. Bir tane gelincik vereceğim. Bu gelincik yorumlarda gördüm arkadaşlar. Yorumlarda gelincik verince size kalp atıyormuş. Al bakayım. Lan. Alsana gelinciği. Sen aşağı düşeceksin ya. Oğlum düşme aşağı. Al bakayım gelincik. Al gelincik. Hani arkadaşlar? Bana kalp malp attı yok. Beni mi sevmiyorsun? Al gelincik. Allah Allah. Beni sevmiyorlar arkadaşlar bu golemler. Oğlum o golemi ben şey yaptım. Ben canlandırdım ama golem beni sevmiyor. Neyse yapacak bir şey yok. Yorumlarda da kandırıldım herhalde. Bir şaka yaptı. <laughs> Ve prank yedik ya. Trollediler beni arkadaşlar. Oğlum ne güzel yorumlarda ben dedim öyle bir özellik olduğunu bilmiyordum. Böyle gelincik atınca böyle golemlerin kalp çıkardığını bilmiyordum. Ki öyle bir şey de yokmuş zaten. <laughs> Goleme gelincik fırlattım ama golem benim suratıma bile bakmadı. Bak orada duruyor. Neyse şimdi dediğim gibi Animal karakterler bu tarafta gözükmüştü. Ben de evlerinin bu tarafta olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu tarafa doğru biraz ilerleyeceğim dostlarım. Köyden uzak bir yerde olduklarını düşünüyorum. Çünkü sürekli karşıma çıkmıyorlar arkadaşlar. Gün bugün böyle ara sıra karşıma çıkıyorlar. O yüzden onların evinin köyden uzak olduğunu düşünüyorum. Böyle gideceğim ve bakalım bir şeyler bulabilecek miyim? Yolda ipuçları bulabilecek miyim? Burada bir bal kovanı var. Arı kovanı. Merhaba. O sinirlendi. Lan. Aa! Öldürdüm. Ana.
Lan ben arıyı öldürmek istemiyordum. Sadece merak etmiştim. İlk defa arı kovanı gördüm Minecraft'ta. Allah Allah. Neyse. <laughs> Arı kovanını da bozduk. Neyse gidelim arkadaşlar. Bu şekilde bir devam edelim bakalım şu düzlükte bir şeyler var mı? Bir ipuçları falan bulabilecek miyiz arkadaşlar? Ona göre bakalım. Ondan sonra dediğim gibi evleri belki gizli bir yerdedir arkadaşlar. Böyle gizli bir kapıyla falan giriliyordur. Hiçbir fikrim yok. Biraz araştırma yapacağım. Bu videoda bulabilirsek bulacağız. Bulamayacaksak ben video dışında biraz araştırma yapacağım dostlarım. Bakalım SCP'lerin evine nasıl gidiliyormuş? Yani nasıl bir şeye benziyormuş? Gizli bir kapı var mı? Onları araştıracağım dostlarım. Ve bulduklarımı da eğer isterseniz bir sonraki videoda size anlatırım. Eve gidelim, girmeye çalışırız arkadaşlar. Eve gizli bir şekilde girmeye çalışacağım. Belki bir animal karakter gibi giyiniriz arkadaşlar. Böyle tipimizi ona göre ayarlarız. Ondan sonra içeri girmeye çalışırız. Belki bizi fark etmezler. Göreceğiz. Şimdi şöyle gidelim. Bu mağarada bir şey olabilir mi? Merhaba. Yok ya, bu mağara normal herhalde. Bu normal bir mağara gibi duruyor arkadaşlar. Zombi sesi geldi. Bu normal bir mağara gibi duruyor. Sanırım SCP'lerin bunlarla alakası yoktur. SCP'ler şurada olabilir mi acaba? Çünkü Enderman'in elinde ilk videoda olabilir. Enderman'in elinde bu akasya ağaçlarından görmüştüm arkadaşlar. Şu an tamamen sallıyorum bu arada. Alakası da olmayabilir. Alakası olabilir. Enderman'in elinde akasya ağacı görmüştüm. Ki akasya ağaçları şu an köye çok uzak. Bence akasya ağaçlarıyla bir alakalı olabilir. Yani buralarda bir yerlerde olabilir. Belki ağacın altından olabilir. Çünkü daha önce böyle bir şey karşılaşmıştım arkadaşlar. Ağacını kırıyorsunuz, ağacın altında merdivenler var. Normalde buralarda merdivenler var. Böyle o şekilde içeri giriyorsun, böyle SCP'lerin evine giriyorsun. Öyle bir şeyler görmüştüm daha önceden. Ama sanırım burada onu bulamayız. Yani bu kadar ağacın içerisinden bütün ağaçların altını kazacak mıyım ben? Bunu bakalım. Bir dakika, burada bir şeyler var. Merhaba. Merhaba tavuk. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Yanında meşale var mı? Var. Aha! Bir şey buldum ha. Dur, yanlışlıkla şey koydum ama. Bir şey buldum ha. Arkadaşlar, demir var. Tamam. Daha fazla bir şey var mı burada? Yok, burası bir mağaraymış ya. Aa, ben de bir şey sandım arkadaşlar. Ya bilmiyorum şu an SCP'lerin evi nasıl bir yer, nasıl giriş yapacağız bilmediğim için şu an her böyle gizli deliğe girmek istiyorum. Her böyle madene benzeyen yere girmek istiyorum. Çünkü böyle bir çukur gibi bir evde, Allah su geldi lan. Çukur gibi bir evde de olabilirler. Yüksekte böyle bir şaşalı kalede olabilir, böyle malikaneleri de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Burada da olmayabilir. Bu maden, bu gene maden ya. Allah arkadaşlar, fikirleri olan varsa yorumlar kısmına yazsın. Ben hiçbir fikrim yok. Çünkü yani rastgele geziyorum şu anda. Evlerini nasıl bulacağıma dair hiçbir fikrim yok. Fikri olanlar varsa veya bir bilgisi olanlar varsa, SCP'lerin evinin neye benzediğini bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben şu an araştırmaya devam edeceğim ama belki de bulabiliriz ya. Ya şu an yani akasya ağaçlarıyla alakası olmayabilir ama bence var ya, ne bileyim, akasya ağaçları, çünkü Enderman buradan çok uzak. Enderman ta buradan oraya köye akasya ağacı mı getirdi arkadaşlar? Bilmiyorum, getirmiş de olabilir. Şöyle dağın tepesine bir çıkalım. Burada bir dağ var. Sonra da zaten akasya ağacın biyomu bitiyor. Başka akasya ağacı yok etrafta. Yukarıdaki akasya ağaçlarından yine bir tanesinin altını kazacağım. Ve bakalım.
Bir şey çıkacak mı? Bir an burada bir şey var sandım. Burada da bir şey yokmuş. Allah Allah. Bu ne oğlum, garip garip her yerde bir çukurlar, delikler var. Acaba bu deliklerin bir anlamı olabilir mi? Bak her yerde böyle garip garip delikler var arkadaşlar. Bu deliklerin anlamı olabilir mi bilmiyorum. Sanırım burada bir şey yok. Bu videoda bence bunların evini bulamayacağız arkadaşlar. Bence köye geri dönelim. Bakalım köyde... Aa dur. Köyü yalnız bıraktık. Bir saniye lan. Köyü yalnız bıraktık. Köyü savunacak kimse yok. Golemler tek başına savunamaz köyü. Gerçi sabah sabah saldırmazlar herhalde köye. Arkadaşlar bir saniye. Eğer şu an köye saldırdılarsa köy kötü halde olabilir. Bir saniye hemen gideceğim. Ama köye saldırdıklarını düşünmüyorum. Sabah sabah köye saldırmamışlardır herhalde. Ama belli de olmaz. Yani evet, gerçekten SCP'lerin ne yapacağı belli olmaz arkadaşlar. Gidelim bir köye bakalım arkadaşlar, bakalım köyde bir değişiklik var mı? Umarım köyde bir değişiklik yoktur. Umarım ben köyde değilken köye saldırmamışlardır. Çünkü köyü golemlerden başka şu an savunacak kimse yok. Zaten ben ve golemler köyü anca savunabildik. Bir önceki bölümde köye saldırmışlardı. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Anca savunabildik. Şu an ben yokken golemler tek başına köyü savunamaz arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde köye gitmem lazım. Yemin ediyorum açlıktan öleceğim ama gene de hızlı bir şekilde köye gitmem lazım. Köy yok olursa benim savunacağım veya benim kalabileceğim bir yer kalmaz biliyorsunuz. Köyde yaşıyorum ben şu an arkadaşlar. Kendime bir ev yapmakla uğraşmamıştım. Köydeki bir evi, o kuleyi ben kendi evim belli. Aa tamam. Köye geldik. Merhaba. Köyde bir değişiklik var mı? Sanırım yok. Oh be, vallahi, vallahi içimden büyük kalktı arkadaşlar. Tamam, köyde bir değişiklik yok. Köyde bir değişiklik olmadığına göre videomuzun burada sonuna gelebiliriz dostlarım. Aynen, köyde bir değişiklik yok. Köye bir saldırı yapılmamış. Dediğim gibi arkadaşlar, SCP'lerin evini bulmak istiyorum ve nasıl bulacağıma dair hiçbir fikrim yok dostlarım. Siz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı 2 kanalına abone olabilirsiniz dostlarım. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemişsiniz tıklayın ve onları izlemeye devam edin dostlarım. Ben de sizin için farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Hoşçakalın ve bay bay. Hangisini izlemişseniz tıklayın ve onu izlemeye devam edin. Hoşçakalın. Görüşürüz.